Kırmızı ve Sarı Balığın Maceraları dört. Deniz Okulu. Kırmızı ve sarı balık denizde yaşam sürmeye iyice alışmış, tanışmadıkları canlı, keşfetmedikleri bir yer kalmamıştı. İkisi de günlük aynı şeyleri yapmaktan artık sıkılmışlar, yeni maceralar aramak için deniz okuluna kayıt olmaya karar vermişlerdi. Deniz okulu kocaman ve süslü yapısıyla kendisine hayran bırakıyordu. Kırmızı ve sarı balık okulun mimari yapısını epey inceledikten sonra yönetici olan Bayan Ahtapot'un odasının önüne varmışlar. Nazikçe kapıyı çalmış ve "Lütfen girin" sesini duyduktan sonra odaya girmişlerdi. Bayan Ahtapot gayet samimi ve neşeli bir şekilde onları karşıladıktan sonra kayıtlarını yapmış ve sınıflarını göstermişti. Sınıfa giren kırmızı balığın yüzü gülmekten bir türlü durmazken sarı balık da büyük bir heyecan içindeydi. Öğretmenleri onlara birçok şey öğretiyor, yeni bilgilerle dolu bir dünyayı keşfetmelerini sağlıyordu. Her gün yeni arkadaşlar ediniyor, oyunlar oynuyor ve yardım ediyorlardı. Yıllar geçtikçe kırmızı balık öğretmenlik becerilerini geliştirmeye başladı. Diğer balıklara bilgi vermekten, onları eğlendirmekten ve cesaretlendirmekten büyük bir keyif alıyordu. Bu durumu gören öğretmeni kırmızı balığın bu becerilerinin üzerine düşerek eğitimini tamamlattı. Kırmızı balığın neşeli ve renkli dersleri diğer minik balıklara ilham kaynağı olmaya başlamıştı. Öte yandan sarı balık insanlara yardım etmeyi seviyordu. Onun bu davranışları kendisini doktor olmaya yönlendirdi. Sarı balık tıp okulunu bitirdi ve büyük bir başarı elde etti. Artık o denizin dışında yaşayan balıklara ve diğer canlılara yardım eder bir doktor oldu. Her gün hastalara şifa dağıtıyor, sevgi ve merhametle dolu bir meslek icra ediyordu. Kırmızı ve sarı balık mesleklerini edindikten sonra bir araya gelip eski evlerini ziyarete gittiler. O evde artık küçük bir balık ailesi yaşıyordu. Elleriyle çok emek vererek yaptıkları evlerini o aile için hediye etmişlerdi.
Eskiye dalıp gitmişlerdi ki kapı bir anda açıldı. Ailenin en küçük balığı turuncu balık karşısında kırmızı ve sarı balığı görünce çok sevindi. Hemen ailesine haber verdi. Anne ve baba balık onları içeri buyur etti. İkramlarda bulundu. Turuncu balık çok meraklıydı. Sürekli sorular soruyordu, başka yerlere gitmek, keşfetmek istediğinden bahsediyordu. Bu kırmızı ve sarı balığa tanıdık gelmişti. Gölde yaşarken denize açılan maceralarını hatırladılar. Kırmızı ve sarı balık yıllar boyunca öğrenmeyi çok sevmiş ve yeni dostluklar edinmişlerdi. Her ikisi de yaptığı mesleklerden mutluluk duyuyorlardı. Denizdeki diğer balıklara örnek olmuş, onlara yeteneklerinin ve sevdikleri işlerin peşinden gitmeleri gerektiği mesajını vermişlerdi. Ve böylece kırmızı balık öğretmenlikle, sarı balık ise doktorlukla mutlu birer yaşam sürdürüp gittiler.